Kaçış yok.
Oy. Hey.
Oğlum o crosshair ne öyle ya?
Crosshair'ıma laf eden bir avel daha.
Zevk alıyor mu lan o crosshair'dan?
Boş yapma da oyununa bak.
Oğlum seni var ya döverek var ya adam ederim ha.
Ha aynen aynen.
<laughs> Ne yapıyorsun sen?
Ha aynen aynen. Ne toksik adamsın lan sen böyle.
Sana soru sordum.
İsminde zaten Muzaffer Baba yazıyorken ciddiye alamam ki seni.
Kanka isim soy isim oğlum, döverim seni bak. <laughs> Yazın şuraya kanka.
Adam sıkıntılı mı?
Evet. Çünkü tak takım bir karşılığı yok.
Taki taki.
Yes.
Oha!
Yes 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 kale.
Oha! <laughs> Çeviriyor bir de ya.
Çevir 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 çevir. Chamber buraya gelecek.
İnşallah. <laughs> Annem dedi ki koymak değil doldur dedi. Önceden dedim anlamıyordum ne.
Uy, aim kaydı. Bir dilek tut. Lan düşmanlar niye rotate atmaz ki kardeşim?
Yakın var.
Reis'in beynine bir vurdum.
Baktığın yer. Baktığın yerleri Icebox diyerek geçme.
Toprak diyerek. He.
Tanı. Düşün altındaki binlerce Viper'ları.
He.
Ya.